İstanbul'un fethiyle ilgili bir minyatür ve tezhip karışımıdır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Tuğra-i Şerifi imzası. 22 ayar altın kullanmaktayız. Tamamen eski klasik tarzlara uygun desenlerle 22 ayar altın kullanıyoruz. Klasik desenler, klasik teknikler. Kur'an-ı Kerim'de geçen, pek çok ayette geçen koruyan ve muhafaza edenlerin en hayırlısı Allah'tır ayetinin süslemesidir. Besmele-i Şerif. Gene Osmanlı ve eski klasik tarza sadık kalınarak 22 ayar altınla yapılmış bir eserdir. Bu eser nazar ayeti. Kur'an-ı Kerim'de bulunan nazar ayetleri. Bu da gene klasik tarza uygun 22 ayar altınla süslenmiş, bezenmiş, klasik tarzda yapılmış bir eserdir. 22 ayar altın. Bu da 14 ayar altın. Bu altınları jelatinli suyla inceltip eserlerimizde kullanmaktayız. Tamamen klasik tarza uygun işlerdir bunlar. Jelatinli su ile inceltiyoruz. Bu teknik yaklaşık Uygur Türklerinden kalmış. Uygur Türklerinden günümüze hala dayanabilmiş eserler vardır. Bu teknikle kullanılmış.
Mısınız?
Tezhip sanatı süsleme sanatıdır. İslam kabul olduktan sonra hatlar, ayetler süslenmiş. Fakat tezhip esas köken olarak Uygur Türklerinden gelmektedir. İlk olarak Uygurlar kullanmışlar bu tekniği, bu sanatı. Daha sonra İslam'la birlikte hatlarda kullanılmış. 22 ayar altın kullanılarak yapılmış bu sanat. Selçuklu döneminde ve Osmanlı döneminde gelişerek devam etmiş. Günümüze kadar gelmiş Cumhuriyet dönemi sanatçılarıyla birlikte. Hala da ülkemizde çok güzel bir şekilde devam ettirilmektedir.
Tamam.
Tasavvuf boyutu da olan, insanın içindeki güzellikleri, ayetlerin etraflarını süsleyerek kullandığı bir sanat bence bana göre. Kurs veriyorum. 2009 yılında başladım ben tezhip kursuna Evliya Çelebi Konağı'nda Nesrin Şarlıgil hocamla birlikte. 12 yıl hocamla birlikte ders yaptık. Daha sonra kendisinden icazet aldım. 3 yıl Kütahya Olgunlaşma Enstitüsü'nde çalıştım. Daha sonra korona ile birlikte kurslar kapandı. Koronadan sonra ben 2 yıldır da Kütahya Halk Eğitim Merkezi'nde ders vermekteyim. Bununla birlikte Kütahya Evliya Çelebi Konağı'nda da derslerimiz devam etmektedir. Eğitim aldığım konakta. Aslında esas hedefim tabii ki orta yaş grubunu tezhibi sevmesi çok önemli ama gençlerin sevip bu sanatla ilgilenmesini isterim. Yani bu büyük bir arzumdur benim. Hem geçmişi geleceğe bağlayan bir sanat, hem de vakti güzel değerlendiren, insanın ruhuna iyi gelen bir sanat. Herkesin bunu yaşamasını istiyorum açıkçası. Tezhip klasik olarak tamamen altınla, eski dönemlerde bu altın elle ezilen bir şey. Yaprak altın, yaprak varaklar, altın varaklar elle ezilen, Arap zamkı ile birlikte elle ezilen bir malzeme. Fakat günümüzde biz bunu İstanbul'da bulunuyor, alıyoruz, hazır alıyoruz. Jelatinli su ile inceltip eserlerimizde kullanıyoruz. Tamamen 22 ayar. Yani bazılarına göre bu lüks gibi gelebilir ama Osmanlı İmparatorluğu altının en çok Allah'ın adına yakıştığını düşünmüşler ve o şekilde kullanmışlardır. Yani klasik tarzdaki tezhip altınlamak kelimesinden geliyor zaten. Tezhip altınlamak demektir. Klasik sanatların tamamı insanın ruhunu iyileştiren, iyi gelen şeyler. Ama özellikle tezhip benim için yaşam tarzı. Tezhibin ruhunun da olması lazım. Belli bir tasavvufi boyutunun olması lazım. Yani hem ruhen hem bedenen birlikte böyle paralel bir şekilde yapılan bir sanat. İnsanı güzelleştiren, ruhuna iyi gelen ilaç bence. Yani kişisel sergi yapmadım bugüne kadar. Tabii ki önümüzdeki zamanlarda yapmayı isterim, arzu ederim. Nasip olursa inşallah.